Yıldızlar parlamayacak, o benimdir, o benim milletimindir. Ancak.
İkinci Yenişehir Avrupa Triatlon Kupası basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz.
Yenişehir Triatlonu'nda parkur direktörlüğünü yapacağım. Ben ve ekibim adına şimdiden hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Yüzmemiz Fenerbahçe Meydanı'nda, marinanın yanında bulunan sahilde başlayacak. Evet, sporcularımız yedi yüz elli metre bir tur olarak yarışlarını tamamlayacaklar. Yüzme etabı saat yönünün tersine şeklinde devam edecek. Ve yüzmesini bitiren sporcularımız değişim alanına gelerek bisiklet ve kaskını alarak artık ana caddeye doğru bisiklet parkuruna geçiş yapacaklar. Bisiklet parkurumuz altı bin altı yüz altmış altı metreden oluşuyor bir turumuz ve toplamda üç tur yirmi kilometre olarak devam edecek. Bisiklet parkurumuz da ekranda şu an görüldüğü gibi. üç turunu tamamlayan sporcularımız artık koşu parkuruna geçiş yapacaklar ve sporcularımız bisikletlerini aldığı alanda bu sefer koşu ayakkabıları aynı yerde bulunacak. Bisikletlerini bırakıp artık koşu ayakkabılarını alarak koşu parkuruna geçiş sağlayacaklar. Koşu parkurumuzda iki turdan oluşuyor. Bir turumuz iki bin beş yüz metre, toplamda beş kilometre koşarak sporcularımız yarışlarını tamamlayacaklar.
Kentin tanıtımında özellikle Yenişehir gibi e, güzide bir kentin böyle bir organizasyonda olması gerekiyordu. Ve biz göreve geldiğimiz ilk yıl bu bağlantıyı Bayram Başkanımızla kurduk ve Yenişehir bugün Türkiye'nin değil e, Avrupa'nın da en e, güzel parkurlarından biri olarak kayıtlara geçmiş durumda. E, şimdi e, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği Cumhuriyet'in bugün yüzüncü yılındayız. E, yüzüncü yılını yaşıyoruz ve yüzüncü yılda e, bu organizasyonu Mersin'de, Yenişehir'de yapmış olmak da bizim için gurur vesilesi. Bu organizasyonu burada yaparak işte triatlon sporu kentimizde hiç yokken bugün bir e, triatlon takımımız var ve ulusal yarışlarda yarışıyor bu ekip. Evet, triatletler gelişti bu dört yılda başkanım. E, bu arkadaşlarımız çalışıyor ve e, inanıyorum ki önümüzdeki süreçte Mersin'den ve Yenişehir'den yetişen atletlerimiz e, ülkemize e, madalya kazandıracak seviyeye gelecekler.
Görselliğiyle, turizmiyle, doğasıyla, havasıyla, iklimiyle buna son derece uygun bir yer Mersin. Yenişehir'de bunların arasında belki de En güzel mekanlardan bir tanesi, buna en layık olanlardan bir tanesi. Burada gerçekleştirildiği için ben tüm paydaşlara teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkesi kutluyorum ve katılan tüm sporcularımıza başarılar diliyorum. Emeği geçen herkese ben tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki yarışların tüm paydaşların belirtmiş olduğu gibi daha da katılımcı, daha da geniş katılımla beraber yapılmasını temenni ediyorum. Başta belediye başkanımız, federasyon başkanımız ve Avrupa'dan gelen e, Triatlon Federasyon temsilcimize ve milli takımın temsilcilerine, hocalarımıza, sporcularımıza ve tüm Gençlik Spor Müdürlüğümüzün müdürümüz başta olmak üzere tüm paydaşların hepsine tekrar tekrar e, ben teşekkür ediyorum. Başarılar temenni ediyorum.
Neredeyse ben oraya bak.